Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili boğalar, hanımlar, beyler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım Mart ayında boğa burçları neler bekliyor? Aşk, iş, kariyer, neyse haliniz o çıksın falınızda diyelim. Evet, boğa burcu hanımları ve beyleri, bakın yüreğinizde taşıdığınız bir sıkıntı var olarak görülmekte. Sanki böyle e, şaşmaz değişmez bir Allah derler ya, onun da ayı günü yılı işte bir şekilde tutuluyor, o oluyor, bu oluyor vesaire vesaire. Geçmişe dair unutamadığınız bir takım bilinçli bir şekilde yaptığınız konular ile alakalı münazaralar yapıyor gibisiniz. Yüreğinizi, kalbinizi yiyip bitiren konularınız var. Özellikle aşk hayatınız ile alakalı geçmiş dönemde yanlış kararlar verdiğiniz için yanlış kişileri sevdiğiniz, seçtiğiniz ya da yanlış kişilerle artık aşk yaşadığınız veyahut evlilik yaptığınız her neyse için bir pişmanlığınız olabilir. Evli ya da bekarsınız, anın enerjisi ile bir güven probleminiz var olarak görülmekte. yedi gün, yedi ay ya da yedi hafta içerisinde bakın iki aile bir araya gelecek gibi, sanki yüzükleri takmak için sabırsızlanan birisi var burada. Ama sizlerde bir güven problemi var. Ya o kişiye güvenemiyorsunuz, ya ailesiyle alakalı bir düşünceleriniz var. Muzdarip olduğunuz bir konu var. Hani oldu bittiye getirmek istemiyorsunuz. Evet, seviyorsunuz, aşıksınız ama sadece aşkın ve sevginin yani böyle bir evliliği sürdüremediğini, artık böyle e, sorunsuz bir hayat, sorunsuz bir yaşam istediğinizden dolayı ince eleyip sık dokuyor gibisiniz. Ama bu durumda karşı tarafın birazcık değil bayağı bir canını sıkıyor diyebilirim. Bu yüzden belki de e, böyle ufak bir takışma yaşayabilirsiniz. Sizden net cevaplar bekliyor olarak görülmekte. E, bir konuda sizi sıkıştırabilir, bir konuda sizi yorabilir. Evet, böyle yaratıcılığınızı kullanacaksınız. Dahiyane fikirler ortaya koyacak olarak gördüm sizleri. Ortaya koyacağınız işlerde büyük başarılar, üstün başarılar gerçekleştireceksiniz. Ama bakın, e, hayal ettiğiniz yaşama kavuşacaksınız. Hayal ettiğiniz hayata kavuşacaksınız. Çok fazla sabır çalıştırmanız gerekmekte. Daha önceden ortak olduğunuz bir yer mi vardı ya da bir iş mi vardı? Ee, sanki bu yüzden sütten az yandığınız için yoğurdu üfleye üfleye yiyorsunuz. Yeni tekliflere açıksınız. Şu an yaptığınız işlerden çok fazla büyük kar marjı elde edemiyorsunuz. Ediyorsunuz desem yalan olur. Elde ettiğiniz kar marjını da bir şekilde gene işlere güçlere yatırıyor gibisiniz. Gelirlere ve giderlere baktığınızda ben bu işten bir şey anlamadım, ben bu işin daha bir karını elde edemedim diyorsunuz. Ama Bereketiniz artıyor. Rızık kapılarınız sonuna kadar açılıyor da diyebiliriz. Sizi hayata kim küstürdü? Hayata sizi küstüren birileri var. Bir de isminde sanki böyle Kars'ın K'si olan bir kişi yüzünden bir sıkıntı almış gibisiniz. Yani herkesi kıskanan, herkesi kıskanma enerjisinde olan biri var. Bıktırmış bu kişi sizi. Bu kişi yüzünden birileriyle yakınlaşamıyorsunuz, irtibata geçemiyorsunuz. Ee, ya da duygularınızı ve düşüncelerinizi net bir şekilde e, ifade aslında edebiliyorsunuz da etmek istemiyorsunuz. Böyle o kadar çok her şeyi yanlış anlayan, bir de o kadar çok kıskançlık enerjisinde olan biri var ki tam böyle yılan şeklini almış. Hani derler ya, koynumda yılan beslemişim ya da e, ben kime bakmışım, kim için kimin gönlünü kırmışım diye. Aranızdan biriniz isminde Kars'ın K'si olan bir kişi yüzünden çok fazla sıkıntılar almış, yaşamış gibisiniz. Boğa burçlarının bu artık şansı mıdır, kaderi midir, kısmeti midir? Ama e, realde baktığım gene bir kişi de, yani diyorum ya, bu <laughs> adında K harfi olanlardan çok büyük sıkıntılar alıyorsunuz ama çok da büyük yüzsüzlükler var. Evet, e, genelde böyle doğruları konuşuyorum adı altında sizi rencide edebilme, kırabilme e, ya da başkalarından sizi kıskanma ya da başkalarının sizden kıskanma gibi durumlar yüzünden e, çok fazla canınız sıkılmış. Evet, arka arkaya arda arda Mart ayı içerisinde misafirleriniz gelecek. Ee, görüşmek isteyenler, konuşmak isteyenler ya da bu eski bir iş arkadaşı, eski tanıdık, eski dostlar olabilir. Ziyaretinize gelmek isteyenler var olarak görünmekte. Dağlık tepelik bir yerden sanki bir haber alacaksınız. Ufak bir sağlık sorunu yaşayan birisinden size bir haber gelecek. Bu kişi ama e, böyle çok çok büyük bir rahatsızlık geçirmeyecek olarak görünüyor. Hatta bu haberi ya geç duyacaksınız ya da son anda size de söyleyebilirler. Size kredi çektirmek isteyen birisi mi var? Bu konuyla alakalı canınız haddinden fazla sıkılıyor olarak görülmekte. Yani uzun bir borcun, uzun vadeli bir borcun altına girmek istemiyor gibisiniz ama bunu anlamayan da birisi var karşınızda. Artık bu hanenizden biri mi ya da eşiniz mi ya da yakınlarınızdan biri mi bilemiyorum ama hani ben e, hazırdaki parama güvenirim. Yani kredi çekip de belki ödeyeceğim, belki ödemeyeceğim. Bu tarz yükün altına girmek istemiyorum diyor gibisiniz. Küçültmeye gidiyorsunuz. Çoklu işlerle uğraşıyorsunuz. Boğalar, küçültmeye gittiğinizi görmekteyim. İsminde U harfi olan ve A harfi olan bir kişiye parasal anlamda ve maddi anlamda bir destek vereceksiniz. Bu kişinin üç ya da iki tane kız çocuğu olabilir.
Ee, sanki böyle daha ufak çocuklar kirada mı oturuyor, evine mi, ev almasına mı bir yardımda bulunacak aranızdan birisi görülmekte. Bir erkek sureti görünüyor burada. Aranızdan bir tane beyefendi, böyle durumu iyi olmayan, iki tane kız çocuğu olan birisine kira ile alakalı olabilir, ev ile alakalı olabilir. Bir yardımda, bir destekte bulunacaksınız. Ee, böyle özellikle müstakil bir ev mi, bir arsa mı, maddi anlamda sanki birisiyle siz ya da bir yakınınız bir konuşma ya da bir yüzleşme yapacaksınız. Hani bana verdiğin sözler, artık sözünü tutmanın zamanı gelmedi mi diyecek olan birisi var burada. Kalp kırmamak için birazcık böyle yani bekleme enerjisinde gibi. Bakın isminde Y harfi olan birisi yüzünden birazcık ortalık karışmış olarak görünüyor. Ee, sanki bu kişinin isminde böyle adının ortasında Y harfi olabilir. Ufak Y, ara Y'si çıkmış. Ee, bu birinci derece kan bağınız da olabilir. Bundan bir sıkıntı mı aldınız? Ne yaptınız? Ama ortam düzelecek. Bir aydınlanma, bir feraha erme gibi konular olacak. Sanki bu kişinin yanında oğlu da var olarak görülmekte. Bir tane erkek çocuğu da olabilir, başka da olabilir bilemiyorum ama e, yani bir tane gibi gördüm ben. Bu kişiden büyük bir sıkıntı almışsınız. Yani kız çocuğu değil de erkek çocuğu var gibi bunun. Ona göre hayatınıza uyarlayın. Her halta karışan, böyle hiç konuşmuyor gibi, az konuşuyor gibi görünen ama o yani bu kişinin yaptığı lafları ve dedikoduları hiç kimseden duyamazsınız, öyle diyeyim ben size. Ee, çok fazla canınızı sıkmış, çok fazla canınızı yakmış ama durulacak, sakinleyecek ortam, bakın akpak olacak olarak görülmekte. Ee, bir takım endişelerden ve kaygılardan da sıyrılacaksınız. İsminde Bursa'nın B'si olan ve C harfi olan bir kişinin evlilik ile alakalı konuları gündem olabilir. Armutun sapı üzümün çöpü dediğiniz için sanki birazcık evlilik konusunda geride kalan ama yaşı da ilerleyen birisi görülmekte. Ee, bu konular ile alakalı konuşmalar yapabilirsiniz. Ee, birazcık daha beklentilerinizi aşağıda tutacaksınız. Kızınız mı ya da yakınınız mı bilmiyorum ama herkese layık görmüyorsunuz. Ama işte Rabbim kaderine yazdıysa da yapacak bir şey yok. Böyle birini hediyesiyle kapınızda görünce şok olabilirsiniz. Gönlünüzü ve kalbinizi kıran karşı cins, ex partner ya da sizin için ex de olabilir ama o halen sizi düşünüyor, halen seviyor olabilir. Bu kişiden evet güzel bir hediye alacak olarak gördüm sizleri.
Böyle aranızdan biriniz birine bir kol saati mi verdiniz? E, halen o gönderdiğiniz kol saatini saklıyor desem yeri. Yani sanki arada bir bakıp bakıp <laughs> yani size aklına getiriyor dermişim. Yani o verdiğiniz kol saatini halen e, saklayan birisi var. Ee, siz çoktan mazide bırakmışsınız ama o kişi sizi e, pek fazla mazide bırakamamış olarak görünüyor. Kısa boylu, kilolu birisi sizi çok düşünüyor. Bu kişiden yeni haberler, yeni adımlar alabilirsiniz. Dikkatli olun. Böyle su akar yolunu bulur derken akıntıya kapılıp gitmeyin. Yanlış kararlardan, yanlış kişilerden kendinizi uzak tutmanız hayrınıza olacaktır. Hani derler ya, hiç kimse anlatıldığı kadar kötü ya da sanıldığı kadar iyi değildir. Bazıları o kadar güzel iyi oynar ki şeytan bile ayakta alkışlar. Ee, bu şekilde iş arkadaşlarınıza karşı ya da çevrenizdeki kişilere karşı uyanık ve ayık olacaksınız. Zaten ben çoktan olgunluk mertebesine eriştim diyor gibisiniz. Yediğim kazıklar sağ olsun beni profesör yaptı diyor gibi. Bazılarınız eski sevdiğiniz birisinin bir acılı haberini mi aldınız? Bir ölüm haberini mi aldınız? Ne yaptınız? Sanki birazcık üzülmüş gibisiniz. Bu eski sevgiliniz de olabilir, eski eşiniz de olabilir, ex partner de olabilir. Aranızdan biriniz sanki birazcık içiniz buruk gibi, sonuçta yaşanmışlıklar var diyor gibisiniz. Yani Mevlam, yani herkesin ömrünü biçtiği yere kadar derler ya. Yani Allah rahmet eylesin diyelim, ne diyelim. Birazcık bu konuda üzgün gördüm sizleri. Bir acılı haber almışsınız aranızdan biriniz. Dediğim gibi. Eski eş mi, ex partner mi? Ama şu an yanınızda olmayan birisi. Böyle biriyle tanışacaksınız. Yeni tanıştığınız o kişi kale gibi arkanızda duracak. Düşman gibi gördüğünüz o kişiden büyük bir destek alacaksınız. Ama maddi, ama manevi bilemiyorum ama ciddi anlamda size destek olacak olan kişi var burada. İki fikirde olduğunuz bir konuyla alakalı kalbinizin sesini dinleyeceksiniz. Ee, sanki böyle ne kadar dert ettiğiniz konular var ise boşa dert etmişim. Yani olması gerektiği bu şekildeymiş diye düşüneceksiniz. Olgunluk mertebesine eriştim diyorsunuz boğalar. Böyle ufak yollu bir kazanç kapısı aralayabilirsiniz. Bu ek iş olabilir ya da bilemiyorum artık. O şekilde görünmekte.
Bakalım bu kartlarımız neler söylemek ister. Şöyle bir kartlarımıza odaklanalım. Kartlarımızın Mart ayında Boğa burcu hanımlarına ve beylerine vermek istediği mesaj nedir? Bakın aslında düşseydi güzel bir mesaj verecekti ama düşmedi. Ee, yani burada diyor ki arkadaşlar, res, aa bakın ters dönen karta. Ee, siz farklı bir eve çıkmak istiyorsunuz. Farklı bir şehre taşınmak istiyorsunuz. Bu bulunduğunuz mahallede değil. Ya bulunduğunuz mahallenin dışında ya da bulunduğunuz şehrin dışında bir yere çıkmak istiyor olarak, ama bu da attı kendini, gördünüz. İstiyor gibisiniz. Ee, yani bunun ile alakalı da parasal anlamda sıkıntınız var. Bile isteye size destek vermeyen birileri olabilir. Çünkü parasal anlamda rahata kavuştuğunuzda e, biliyorlar ki ya farklı bir e, işe ya da e, bilemiyorum belki ailenizle e, aynı iş yerini yönetiyorsunuz, aynı şirkettesiniz. Maddi anlamda rahatladığınızda kendinize farklı bir sektör, e, yani farklı bir iş, farklı bir alan böyle ayarlayabilirsiniz. Ya da maddi anlamda istediğiniz konuma geldiğinizde kendinizi hakikaten istediğiniz şehirden, istediğiniz yerden bir yerleşik alanı oluşturabilirsiniz. Belki de bu yüzden sanki birileri sizi maddiyatsız bırakıyor gibi. Şöyle maddiyatsız bırakıyor. Eğer sizin olan para size verilse, sizin hakkınız olan size verilse zaten sizler o kadar rahat, o kadar böyle yapmak istediklerinizi yapma potansiyeline sahip olacaksınız ki. İşte dediğim gibi elinizdeki imkanları kısıtlayan birileri var gibi. Özellikle parasal anlamda çok fazla sıkıntı çekiyor olarak gördüm sizleri. Sizin olan bir takım mal varlığının üzerine konmak isteyen birileri de olabilir. Ya da şu an zamanı değil, işte bir dahaki ay, bir dahaki hafta, bir dahaki yıl diye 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 ömrümden ömür gitti diyor gibisiniz. Ee, birazcık birileriyle aranızda soğukluk var. Bu soğukluklar tamamıyla düzelecek. Çok büyük bir mutluluk yaşayacaksınız. Kupa onlusu demek fevkaladenin fevkinde mutluluk sizleri bekliyor olacak. Aynı zamanda bakın bir çocuk sizde, bir çocuk karşı tarafta olabilir ya da evlendikten sonra da yapabilirsiniz, <laughs> bilemiyorum ama burada iki çocuk görünüyor. Bekar olanlar, sanki sizler böyle evlilik yapacağınız kişinin mi iki çocuğu var acaba artık, ya da bilemiyorum, hayırlısı hakkınızda diyelim. Bakın sizler burada seviniyorsunuz. Burada da iki çocuk seviniyor olarak görülmekte. Uzun süredir bebek ile alakalı bir türlü muradınıza eremiyor iseniz de aranızdan biriniz muradınıza ereceksiniz. Hatta bir kız bir oğlan iki tane çocuğunuz da olabilir.
Ee, Kupa Kraliçesi demek e, iyi bir rüya yorumcusu, iyi bir falcı veyahut da altıncı hissi kuvvetli olan birisinden bir destek de gelebilir sizlere. Aynı zamanda e, Mart ayı içerisinde Akrep, Yengeç ya da Balık burcundan e, enerjileri yüksek olan, altıncı hissi kuvvetli olan, iyi bir yorumcu ya da rüya tabircisi olan biriyle bir arkadaşlık kurma gibi durumunuz olabilir. Sizler de gördüğünüz rüyaların anlamlarına şöyle bir bakacaksınız. Sanki sezgileriniz Mart ayında şaha kalkacak olarak görülmekte. Endişelerinizden, korkularınızdan ve kaygılarınızdan uzak duracaksınız. Bir takım korkular, kaygılar, kayıplara neden olmadan sanki su grubu enerjisinde bir bayan ya olaya el atacak veyahut da bir takım mevzuların üzerini örtme enerjisinde olabilir. <clears throat> Yani o şekilde görülmekte. Dediğim gibi bu ay bu enerjide biriyle bir dostluk, bir arkadaşlık da kurabilirsiniz. Yeni tanıyacağınız biri de olabilir. Ya da hanenizden birinin eğer burcu akrep, yengeç ya da balıksa bu kişiden size maddi ya da manevi bir takım fayda gelecek gibi görülmekte. Evet, bakın her konuda doyuma ulaşacaksınız. Zirveye doğru ilerliyorsunuz boğalar. Zirve benim diyorsunuz. Zirveye doğru ilerlediğinizi görmekteyim. Ee, hangi konuyla alakalı buhran içerisinde olduğunuz durumlar var ise inanın bana bunların hepsinden halas olacaksınız. Rabbim sizlere yeni arkadaşlıklar, yeni dostluklar, yeni girişim, yeni iş olanakları sunacak. Evlilik ile alakalı hayaliniz ya da hayalinizdeki o kişiyle çok büyük bir olumlama yaşayacaksınız. Hatta böyle aslında müjdeli havadisler sizleri bekliyor olacak. Bakın Mart ayında hakikaten müjdeli havadisler sizleri bekliyor olacak. Ee, böyle ulaşamayacağınız hiçbir şey olmayacak. Kalbinizden ne geçiyorsa kavuşacaksınız. Bakın kalbinizden ne geçiyor ise maddi ve manevi er ya da geç kavuşacak olarak gördüm sizleri. Yürekten yaptığınız, içten yaptığınız dualarınız kabul oluyor. Boğalar, umarım hakkınızda hayırlısı olur diyelim. Hoşça kalın, dostça kalın. Sevgiler, selamlar. Bay bay.